Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Kasım ayında hangi sebze tohumlarını, hangi meyveleri, hangi bitkileri, neler yetiştirebilirsiniz sizlere onu anlatacağım. Neden bu konuyu şimdi sizlere anlatıyorum diye soracak olursanız değerli arkadaşlar, hangi ürünü hangi dönemde hangi ayda yetiştirmeniz gerektiği hakkında net bir bilgi sahibi değilseniz ve hangi bölgede yetiştireceğiniz ve bölge şartlarının da buna uygun olup olmadığını bilmiyorsanız, yetiştirdiğiniz ürün o döneme ait değilse bazen sonuçlar kötü olabiliyor. Ee, üretim periyodunda üzüntülü bir üretim periyodu geçirebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi sizlere bunları hepsini anlatmadan önce değerli arkadaşlarımız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Kasım ayında hangi ürünler yetiştirilir onu anlatmadan önce arkadaşlar e, şunları sizlere anlatayım. Biliyorsun ki şu an Kasım ayındayız ve e, ülkemizin Doğu Anadolu'su, Güneydoğu Anadolu'su ve İç Anadolu'nun belli bölümlerinde havalar eksi derecelere düştü. Örneğin benim üretim yaptığım bölgede de şu an geceleri eksi altı derecelere düşüyor. Şöyle düşünün, biz şu an eksi altı derecede açık alanda üretim yapmaya çalışırsak hiçbir şekilde üretemeyiz. Biz bu ayda bahçemize domates fidesi diktiğimizde hiçbir mantığı yok, hiçbir getirisi yok. Yani bu dönemde bizim bölgemize hani dikebileceğimiz, hani ekebileceğimiz tohumlar sadece arpa, buğday tarzı bitkilerin tohumlarını ekebiliriz. Tahıllardan veya da meyve fidanlarımızı dikebiliriz. Çünkü sadece bu bölgenin mevsimi sadece onun için geçerlidir. Tabi sera ortamında yetiştirmek istersek geliştirebiliriz ama bu da e, ısınma maliyeti fazla olduğu için bunları e, üretmek istemiyoruz. Yani çünkü giderleri gelirlerinden fazla olursa hiçbir mantığı, hiçbir getirisi yoktur bizler için. Şu an görmüş olduğunuz domatesler de arkadaşlar bizim bir önceki sezonda yetiştirmiş olduğumuz domateslerimiz. Şimdi size Kasım ayında hangi bitkileri, hangi tohumları ekebilirsiniz onu anlatacağım. Onları söyleyeceğim. Ve ondan sonra da birkaç temel noktadan daha sizlere bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, Kasım ayında genel olarak kışlık sebzelerde brokoli, bakla, enginar, yer elması, ıspanak ve turp ekimi yapılır. Buğday, yulaf, arpa, yonca ve bezelye tohumları da ekilebilir. Soğuk havanın hakim olmasıyla birlikte yenilen, içilen besinler daha çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar sağlığımız açısından. Değerli arkadaşlar, bu dönemde örneğin sizin bulunduğunuz e, bölge çapında diyelim ki halen havalar eksi derecelere düşmüyor ama havalar da bir tık da geceler soğuyor. Bu dönemdeki bitkilerinizden daha iyi faydalanmak için ne yapabilirsiniz? Örneğin arkadaşlar saman başlama yapabilirsiniz bit fidelerinizin köküne. Bu toprağın daha sıcak olmasını ve fidelerinizin daha iyi e, ürün vermesini sağlayacaktır. Çünkü gecenin ayazından, donundan kökler daha az etkilenecektir. Tabi sera ortamında yetiştiriyorsanız e, sere ısıtmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde bir işlem yaparak daha iyi verim ve kaliteler elde edebilirsiniz. Dediğim gibi değerli dostlar, videonun başında ufaktan bir anlattım. Tekrar değinmek istiyorum size bu konuyu.
İlk defa üretim yapacak üretici arkadaşlarımız lütfen kendi bölgenizdeki hava şartlarını, yetiştirebileceğiniz ürünleri ve iklimi göz önüne alarak üretim yapınız. Çünkü bulunduğunuz bölge, bulunduğunuz iklim o esnada dikeceğiniz tohum ve fideye uygun değilse hiçbir anlamı yok. Ben ortalama bundan bir on gün önce bir arkadaşla sohbet ettim. Iğdır'da arkadaştı. Ee, ve bu Malatyalı, bu da tarımı çok seven bir üretici arkadaşımız. Ve şöyle bir şey söyledi. Ben zeytin ağacı getirdim, Iğdır'a diktim ve ben bir türlü burada verim alamadım. Arkadaşlar, Iğdır ne kadar Doğu'nun Çukurova'sı olarak bilinse de bu bölgede de havalar soğuyor ve bu bölgede de bitkiler hem dondan etkiliyor, etkileniyor hem bitkinin tozlaşması için yeterli e, imkan, yeterli olanak sağlamıyor ve bu da üretici arkadaşımızın istediği verimi alamayıp bir nevi hani üretimden soğumasına neden olabiliyor. Ben ona bu konu hakkında detaylı bilgiler anlattıktan sonra hani zeytinin bu bölgede istediği verim ve kaliteyi elde edemeyeceğini anladı. Ama tekrardan dedi ki ben bu konuyla yine uğraşacağım dedi. Hani bunları bilmenizi e, sizlere öneriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.